Evet sevgili dostlar, sizlerle bu tür görüşmeleri sağlıyorum arada. Bayağıdır e, bir video çekemedik çünkü burada çok yoğun işlerim var Amerika'da. E, Fransa'da da şu anda yeni ithalatlarımız yapılmış. Ürünler gelmiş belgeleriyle, e, ödemeleriyle.
Fransa'dan e, Hairskin Paris ürünlerimiz geldi. Müşterilerimize ait saçlar. E, gümrük sahasından daha yeni aldık. E, bugün FedEx'te geldi gördüğünüz gibi. Gümrük beyannameleri olsun, ardiye ücretleri, gerekli yerlere faturalar, e, artı ödemeler. Her zamanki gibi ithalatçı firma olduğumuz için ürünlerimizi e, bu metotla ofisimize getirdik. E, burada şimdi sizinle beraber kutu açılışını yapacağız. Yine tekrardan burada gönderici firmaya ait evraklarımız burada. Taşımacılık ve diğer belgelerle ilgili. Bu paketin içerisinde elli üç adet müşterimize ait farklı, birbirinden farklı saçlarımız var. Biliyorsunuz ki bu ürünler e, Fransa ile olan son çalışmamız, son partnerliğimiz üzerine gelen ürünler. Hemen şimdi burada bir bakalım. Burada da gördüğünüz gibi kolinin içerisinde evet elli üç adet saçımız. Fransa menşeli, Fransa e, fabrikasından gelmiş ürünler. Poşetleriyle de Hairskin'e ait Fransız kalitesi ve ürünlerimiz bu şekilde. Hepsi kolimizin içerisinde, müşterilerimize bu ürünleri artık teslimini yapacağız.
E, biz de şu anda Amerika'da OnRight'tan bir takım ürünlerimizi aldık. E, onlar kontrol edilecek, gönderilecek. Yani çalışmaya çok son hızla devam ediyoruz. Nova biliyorsunuz. Yani otuz iki yıldır bu işin içerisindeyim. yirmi altı yirmi yedi yıldır OnRight'ta çalışıyorum. İşte Fransa ile çalışıyorum, Almanya ile çalışıyorum. E, orada bütün arkadaşlarımız e, çalışmalarına devam ediyor. Dolayısıyla bazı ben uzakta olduğum için söylentiler falan çıkartılıyor, bir takım şeyler oluyor vesaire. Ama ben e, şirketin başındayım, bilginiz olsun istedim. Bununla ilgili olarak ayrıca bir video yapacağım zaten. E, çünkü hani bazen öyledir ya, hani e, kenarda bekler insanlar, en güvendiğiniz insanlar bile olsa. E, ama sapasağlam devam ediyoruz, bunu bilmenizi isterim. Ama yıllardan beri aynı şekilde devam ediyor. Zaten gelmeden önce çok büyük bir tadilat yapıldı İstanbul merkezde. Hep bugünler içinde. E, bu ithalat evraklarıyla birlikte size yine bunlar gösterilecek, sunulacak. Biz de çalışmamıza devam ediyoruz. E, Amerika'dan da olsa. E, kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda da bunları anlatmaya devam edeceğim.